Merhaba arkadaşlar, bugün size tamamen ücretsiz ve çok içerikli her türlü resim edit yapabileceğiniz bir program tanıtacağım. Bu programla arka planları üç beş tıkla kolayca silebilir, her türlü düzenleme yapabilir, text ekleyebilir. Yani kısacası ücretsiz ama paralı, ücretli programların eşdeğeri ve ondan belki daha fazla içerik barındıran bir programı tanıtacağım.
Bu kanalda yok yok.
Arkadaşlar, programımızın ismi Picosmos Tools. Ana ekranda böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Burada düzenleme penceresi, yani geniş içerikli bir yer geliyor. Burada resimleri birleştirme, burada ee, işte show yapabilme, burada arka plan silebilme, burada ekran e, alıntısı yapabilme, kırpma, bölme, yani tamamen e, web kamerayla kayıt yapabilme gibi çok içerikli bir program. Şimdi arkadaşlar, önce düzenleyiciyi açıyorum. Buradan önceden indirdiğim iki tane resmimi programın içine sürükle bırak yaparak sürükleyip bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar, önce arka plan silme nasıl olur onu göstereyim. <clears throat> Bu fotoğrafta iki tane bayan var, arkası manzara. Şimdi biz bunları, manzarayı tamamen silip bu iki bayan veya tek bayanı o manzara resmimizin içine hemen oturtturalım. Yapmamız gereken arkadaşlar, şurada arka plan cut out var. Buraya tıkladığımız zaman bu resmimiz ayrı bir pencerede açılıyor. Şimdi yapmamız gereken, kalmasını istediğimiz yerleri reverse area ile seçiyoruz arkadaşlar. Fırçamız büyük gelirse biraz küçültebiliriz. Ben önce şöyle bir seçeyim. Şöyle biraz küçülteyim. Resmin dışına taşmaması için kalacak yerleri şöyle seçiyorum arkadaşlar. Şöyle renk değişikliği olan yerleri e, seçelim.
Mesela tek bir bayan alalım. Şuradan ayaklara da birer nokta koyalım. Şimdi bu kalması gereken yerler. Ee, yeşille seçtik. Kırmızıyla da silinmesi gereken yerleri. Önce şu bayanda kalsın. Bunu da seçelim. Bu bayanda kalsın. Böyle. Bu kadar yeterli herhalde. Şu ayakkabılara da bir nokta koyalım. Değişiklikler. Taşlarla uyumlu olduğu için belki karışabilir. Şimdi sileceğimiz yerlere gelelim. Sileceğimiz yerleri de böyle yakın yerleri seçelim. Buralar tüm silinsin. Şunlar da silinsin, şu insanlar. Evet. Şimdi tamam diyelim. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Gördüğümüz gibi arkadaşlar <clears throat> biraz hatalar oldu buralarda. E, bu da resimlerin çok benzer olduğu için. Şimdi şurada bir tuş var. Onar tuşu. <clears throat> Fakat buna bastığımızda nedense bu program onarmıyor arkadaşlar. Ama şuna bastığımızda kalan yerleri şöyle fırçayı küçülttüm. Kalan yerleri rutuş olarak böyle silebiliyoruz. Biraz büyütelim. Şöyle. Ben hızlı yapacağım arkadaşlar. Bunu daha özenli yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çarpıya tıkladığımız zaman böyle bir şey oluştu. Gördüğünüz gibi. Şimdi buna sağ tıklayıp çoğalt diyoruz ve kopyala diyoruz. Şu manzara resmimizin içine gelip yapıştır diyoruz. Ve iki tane bayanın manzara resmi içerisine yapıştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu biraz küçültelim şöyle. Biraz daha şöyle küçülttüğümüz zaman tamamen orman içerisinde yürümüş gibi oldular. Şimdi bu şeyleri de düzeltebilirdik aslında arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Şimdi resmi sıfırlayalım.
Resmimizi sıfırladık. Şimdi arkadaşlar, yani ince çalışmak için bayağı bir böyle resmimizi yakınlaştırarak çalışabiliriz. O zaman daha güzel bir sonuç alabiliriz. Mesela bu ayaklar e, gitmişti. Bazı yerler gitmişti. Onun için böyle ince çalışırsak daha e, güzel, daha net e, şeyler elde edebiliriz. Bu resmi e, hiçbir program hatasız e, şey yapamaz, arka planını silemez. Çünkü taşlar bayağı e, resimdeki bayanların şeyine uygun, renklerine. Onun için mesela ben daha bir ince çalışarak bakalım bu sonuç daha iyi olacak mı? Şimdi silinmesi gereken yerleri fırçayı büyüttüm. Daha şöyle detaylı yapayım bakayım nasıl olacak. Fırçayı biraz küçültelim. Şuraları şöyle şöyle biraz daha küçülterek şuraları şöyle seçersek herhalde daha güzel bir, şöyle seçelim bakalım. Evet. Deminkinde eller falan gitmişti. Bunda eller gitmemiş durumda arkadaşlar. Şurada bir mesela taşkınlık var. Oralarda böyle sil butonuyla silebiliriz. Şunu biraz küçülterek şöyle şuradaki yerleri de silebiliriz. Yani siz daha detaylı çalışabilirsiniz arkadaşlar. Çarpıya bastığımız zaman gördüğümüz gibi resmimiz gayet güzel bir orman yolunda yürüyor gibi oldular. Şimdi arkadaşlar bunlara mesela canlandırmak istiyoruz. Renk tonu eklemek istiyoruz. Gördüğümüz gibi bu ortama uydu arkadaşlar. Ee, veya buradan aydınlık seçebilirim. Böyle aydınlatabiliriz veya hafif karartabiliriz.
Ağrımıyor.
Yani buradan da renk tonlarını ayarlayabiliyoruz. Bu arka plana bastığımız zaman da arka planın renk tonlarını ayarlayabiliyoruz arkadaşlar.
O kadar ağrımaz yani.
Şimdi arka planı yok etmek böyle arkadaşlar. Burada çeşitli araçlar var arkadaşlar. Mesela text eklemek istersek buraya kızlar kızlar yazarsak mesela şimdi yazdık.
Annemi çekiyorum. Ne diyorlar diye.
Böyle bir şey oldu ama biz şöyle güzel renkler seçmek istiyoruz. Böyle olsun diyoruz. Veya e, şuradan gelişmişten gölge yapmak istiyoruz yazıya. Böyle gölgeyi siyah veya beyaz, mavi, e, istediğiniz rengi yap, rengi yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya şöyle açık mavi yapalım. Böyle istediğiniz yazıyı da istediğiniz yere getirerek koyabilirsiniz. Ee, yani bu yazı yetmediyse tekrar bir yazı daha ekleyerek buraya mesela herhangi bir şey böyle ekleyip bu yazının rengini de daha çift tıklayarak e, geri aynı şeye gelip daha da değişik yazı renkleri de yapabilirsiniz. Arkadaşlar e, başka ne var bu programda? Mesela arka plana böyle ağaçlık olmasını istemiyorsanız buraya tıklarsınız. Böyle çektiğiniz zaman herhangi bir şey yapabilir. Buradan geri alabilirsiniz. Buradan arkadaşlar e, renk değiştirebilirsiniz. Mesela deminki renkten farklı bir sarı olsun. Mesela arka plan böyle sarı da yapabilirsiniz. Tekrar bunu geri alalım. Şimdi arkadaşlar şurada bulanıklaştırma, aydınlatma var. Burada da klon var arkadaşlar. Klon da aslında güzel bir uygulama. Şimdi mesela e, şu boşluğu biz ağaçla doldurmak istiyoruz. Önce ağaca tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir çizgi geliyor. Buraya tıkladığımız zaman gördüğümüz gibi yani bu lazım olan yerlerde böyle doldurulabilir arkadaşlar. Efendim ee, başka böyle bir şey var. Böyle her yeri boyayabiliyorsunuz. Yani bu araçları da siz efendim bakarak öğrenebilirsiniz veya e, çözebilirsiniz. Ben bir de şunu göstereyim arkadaşlar. Şunu, çizgiyi mesela bir yeri belirtmek istiyorsunuz bir ok işaretiyle. Mesela buradan böyle buna herhangi bir şöyle kalınlaştırıp şöyle E, insanlar veya bir e, objeyi e, işaret etmek istiyorsanız böyle şeylerde koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, kesim aracı var. İstediğiniz yeri kesebiliyorsunuz. E, bu ince kesim aracı arkadaşlar. Böyle istediğiniz yeri kesebiliyorsunuz, kopyalayabiliyorsunuz. Buradan e, belirli şekillerde kesebiliyorsunuz. Ondan sonra burada sihirli araç çubuğuyla da e, arka planları silebiliyorsunuz. Kısacası güzel ve mükemmel bir program arkadaşlar. Mesela şu kızları e, şöyle yapalım. Şuradan şunları mesela perspektif yapacağız. Böyle böyle uzatabiliyorsunuz. Perspektif yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, efendim başka ters çevirebiliyorsunuz. Yan çevirebiliyorsunuz. Buradan aynı şekilde buradan e, yönlerini değiştirebiliyorsunuz. Kısacası ücretsiz, tamamen ücretsiz. Hiçbir e, şeyi ücretli değil. Sonra bunları yaptıktan sonra arkadaşlar, mesela ben şöyle geri alayım. Evet, bunları yaptıktan sonra kaydedeceğiz. Kaydetmek için de dosyalarıma gelip farklı kaydet dediğimiz zaman arkadaşlar önce proje olarak kaydedilme seçeneği geliyor şurada. Biz bunu JPEG, Web veya P N G olarak kaydetmek istiyoruz. Ne şekilde? Burada GIF de var. Ee, çeşitli formatlar var. Ben mesela JPEG olarak kaydetmek istiyorum masa üstüne. Kaydet. Ee, şuradan bir isim vermemizi istiyor. Herhangi bir isim vererek kaydet dediğimizde arkadaşlar geliyoruz. Resmimizi açtığımızda evet, böyle güzel bir resim çalışması yapmış olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Resmimizin boyutunu sevmediysek, ee, yeni bir boyutta resim yapmak istiyorsak buradaki beyaz yeni resim düzenledi denen yere tıkladıktan sonra şuradan şuradan pardon istediğimiz boyutta bir resim şeyi açabiliyoruz. Mesela bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Arkasını şeffaf da açabiliyoruz arkadaşlar. Buraya tıklayarak şeffaf tamam dediğimiz zaman yeni bir düzenleme penceresi açıldı arkadaşlar. Buraya istediğimiz şeyi mesela bunları kopyalayıp kopyala yapıştır dediğimiz zaman gördüğünüz gibi tamamen özgür, arka planı da özgürleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Burada böyle efektler var. Mesela şuradaki kızlara uygulayalım şu efekti, nasıl olacak? Böyle yuvarlak çerçeve içerisine aldı. Bir gölge, bir yumuşatma. Yani kenarlarını, resimlerin kenarlarını yumuşatma e, şeyi arkadaşlar bu da. Yani kenarlarda çapaklar kaldıysa böylelikle de bunları yumuşatabiliyoruz arkadaşlar. Daha çok efektler var gördüğünüz gibi. Mesela e, böyle bir efekt, sanki hızlı yürüyorlarmış gibi arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir efekt var arkadaşlar. Böyle birini şişmanlattı, birini zayıflattı. Yani şöyle mesela bir efekt var. Böyle çoğaltıyor. Şöyle bir efekt var. Gördüğünüz gibi çok güzel yani, ücretsiz bir program olmasına karşı süper. Ah, ne kadar güzel <laughs> efekt verdi arkadaşlar. Yani buradan istediğiniz efekti de verebilirsiniz kendi resimlerinize. Evet, bu programı kısaca tanıttık arkadaşlar. Çözemediğiniz yerler olursa bize yorumlarda yazabilirsiniz. Biz de bildiğimiz kadarıyla yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Ee, bu videomuz burada bitsin. Ee, diğer videolarda görüşmek için yine abone olur, bize destek verirseniz seviniriz. Şimdilik hoşça kalın.